Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Yatırımlar da iyi gidiyordur. Bugün Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı verdim ben. Umarım yararlı olur diyerek videoya başlayalım. Şimdi burada gayrimenkul yatırım ortaklıkları ne yapar ondan bahsedelim biraz. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları gayrimenkullere, projelerine ve gayrimenkule dayalı haklara, para ve sermaye piyasası araçlarına yatırım yapar arkadaşlar. Burada da gördüğünüz üzere bu nedir? Bu şu değildir bir kere. İnşaat üstlenmez arkadaşlar. İnşaat yapımını kesinlikle üstlenmez. Müteahhit firmalığa soyunmaz. Fakat buna yatırım yapar. Yani bu inşaat işini üstlenen firma yatırım yapar ya da çıplak bir şekilde arsa yatırım yapar. Onun üzerindeki kullanım haklarına sahip olur ve binalara yatırım yapar, kiraya verir, kira geliri elde eder ve totalde de bütün bu gayrimenkullerin değer artışlarını da bilançosuna kar olarak yazar arkadaşlar. Buradan hemen arkadaşlar ortaklık ve sermaye yapısına geçelim. %16'sının Alarko Holding'e, %34.78'in Alsim Alarko'ya, %48.77'nin de halka açık olduğunu görüyoruz. Yani hakim hissedar Alarko burada %51 ile arkadaşlar. Buradan hemen önemli gördüğüm başka bir bölüme geçelim. Mali göstergeler bölümünde net satış 2019 yılı itibariyle 36 milyon 215 bin olarak gerçekleşmiş. 2018 yılında bu 29 milyonmuş. Arkadaşlar bu net satış kira gelirinden ibaret. İlgili dipnotta bunu görebilirsiniz. Kira geliri 36 milyonmuş 2019 yılında. Net dönem karı ise 389 milyon. Burada hemen bir gene korelasyonsuzluk görüyorsunuz. Hani satış kardan nasıl düşük olabilir diye ama demin de dediğim gibi bu üretim yapan bir firma olmadığı için net dönem karı satıştan bağımsız olarak, daha doğrusu satışı içerisinde barındıran, bünyesinde barındıran ama daha farklı yatırımları olması amacıyla o yatırımlardan elde ettiği geliri fiyata yansıtarak büyük bir kar eden firma olarak ön plana çıkıyor. Az sonra da bundan bahsedeceğiz. Net dönem karı içerisinde neler var onları göreceğiz. Cari oran burada %74'ten 58'e düşmüş. Ama bu çok önemli değil. Çünkü kısa vadeli borçlanması yok denecek kadar az. Likidite oranı keza paralel ilerliyor. Borç öz kaynak oranı önemsiz bir derecede. Aktif toplamı ise gördüğünüz gibi 380 milyon civarında artmış. Buradan Gayrimenkullere geçelim. Nelere sahip bu Alarko Gayrimenkul? Bakın burada 10 civarı arsa, iş merkezi, Beach Club gibi gayrimenkullere yatırım yapmış ve bu gayrimenkullerin ekspertiz değeri 30 Aralık 2019 tarihiyle KDV dahil 1 milyar 139 milyon TL'ymiş arkadaşlar. Bunları inceleyebilirsiniz. Örnek işte Büyükçekmece Eskice Köyü, Maslak Arsası, İstanbul'da Şişhane'de iş merkezi, Karaköy'de iş merkezi, Ankara Çankaya'da iş merkezi, Fethiye'de tatil köyü ki en büyük gelir buradan geliyor arkadaşlar, kira geliri. Topçular Kargir Fabrika arsası vesaire diyebiliriz. Bunların dışında arkadaşlar para ve sermaye piyasası araçlarına da yatırım yapıyor. Örnek olarak burada tahvil bonolara, vadeli vadesiz mevduat hesaplarına, hisse senetlerine, yatırım fonlarına yatırım yapıyor arkadaşlar. Burada da bir 600 milyon liralık yatırım söz konusu. İştirakten de 8 milyon civarı para geliyor. O da MOS Alarko'dan gelen bir para arkadaşlar. Buradan önemli gördüğüm başka bir veriye geçelim. Net döviz pozisyonu 622 milyon TL'ymiş 31 Aralık itibariyle arkadaşlar. 31 Aralık 2018'e kıyasla artmış yaklaşık 80-90 milyon TL civarında. Bunun da detayları aşağıda var. Dönen varlıklardaki az sonra finansal tablolarda göreceğimiz üzere 623 milyonluk varlığın 590 milyonu parasal finansal varlıklardan oluşuyor. Açılımına geçeceğiz. Ticari alacaklarda 32 milyon TL olarak yer alıyor. Faaliyet raporunun geri kalan kısımlarının çoğu zaten finansal tablolarda yer alan bilgiler olduğu için ben buradan hemen finansal tablolara geçiş yapmak istiyorum. Burada bilançoda dönen varlıklar bölümünde nakit ve finansal yatırımlar bölümündeki tutarların açılımını 31. sayfada göreceğiz. Toplamda 590 milyon TL'lik bir tutar söz konusu. Vadeli döviz mevduatı 118 milyon. Burada da Eurobond yatırım var arkadaşlar. TL olarak 471 milyon TL'lik bir yatırım söz konusu. İtifa edilmiş maliyetinden gösterilen finansal varlıklar adı altında. Bu da şu demek, bu tarih itibariyle belirlenen iskonto oranı üzerinden hesaplanan değer oluyor bu 471 milyon. 120 milyonla topladığımız zaman zaten burada <clears throat> az önce de gördüğümüz üzere 590 milyonluk bir parasal finansal varlığı olmuş oluyor Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın. Buradan bir başka bölüme geçelim. Evet, bu önemli arkadaşlar. Bakın az önce sahip olduğu gayrimenkulleri irdelemiştik. 2018'e kıyasla 2018'de toplam gayrimenkullerin değeri 597 milyon iken 2019'da bu 882 milyon olmuş. Yaklaşık 270 milyon TL'lik bir artış söz konusu ki gayrimenkul yatırım ortaklıkları bu değer artışını bilançosuna net kar olarak yazdırabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla şirketin değeri büyüyor ve bu şekilde de temettü dağıtması söz konusu olabiliyor ayrıyeten. Bunu da söyleyeyim. Çoğunuz biliyorsunuzdur ama bir konuyu da değineyim. Kurumlar vergisinden muaf oluyor gayrimenkul yatırım ortaklıkları. Yani bu da çok ciddi bir getiri sağlamış oluyor gayrimenkul yatırım ortaklıklarına. Ki yabancıların gözde hisse senetleri arasında her zaman yer almaya da devam edecektir GYO'lar. Evet arkadaşlar, buradan yavaş yavaş artık hedef fiyat analizimize geçebiliriz. <clears throat> Burada öz kaynak artışını görüyoruz. Yıllar itibariyle artışını görüyoruz arkadaşlar. Dönem karı da 2016'dan 2019'a kadar düzenli ve güzel bir şekilde artmış. 2020'nin ilk 3 aylık döneminde 66 milyon liralık bir kar var. Burada değinmek istediğim bir nokta var. Karların dönem 3'er aylık dönemler itibariyle arttığını görüyoruz. Sadece 2018'in 9 ve 12. aylarında bir 18 milyon TL'lik dönem karında <clears throat> düşüş söz konusu. O da detaylarına ben baktım. Kambiyo karından bir 100 milyon zararda oluyor. Yani kur farkından bir TL karşılığı olarak 95 milyon TL zararda oluyor Alarko. Fakat buna rağmen değer artışı ve faiz gelirlerinden de, yani gayrimenkul değer artışlarından ve faiz gelirlerinden de 60 milyona yakın bir kar olmasına rağmen 18 milyon liralık bir karda düşüş meydana geliyor. Fakat buna rağmen arkadaşlar bizim yaptığımız projeksiyona göre 2020 karının ortalama 583 milyon lira civarında olması bekleniyor. O da şöyle olacak. <clears throat> 2016 ile 2019 yıllar arasındaki net karlarının ortalama büyüme oranlarının yaklaşık %50 olduğunu varsayıyoruz. Ki zaten son dönemde de %44 olarak gerçekleşmiş bu. Bunu da arkadaşlar son dönem net karına eklediğimiz zaman 583 milyon civarında bir net karına ulaşacağını düşünüyorum ben. Bunu da 64 milyon 400 bin ödenmiş sermaye böldüğümüzde ve şu anda sektör FK'sı 8-9 civarlarında olmasına rağmen, ki bu çok önemli. Şu anda bu şirketin Alarko'nun FK'sı 2.30-2.40 civarlarında seyrediyor. Yani sektör ortalamasından düşük. Biraz da bunu incelememin sebebi bu. FK ile çarptığım zaman 2.38 olması gerekiyor şu anda. Bununla çarptığım zaman hedef fiyatının en geç bir yıl içerisinde 21.54 olacağını tahmin ediyorum ben. <clears throat> Ki burada grafiğe de baktığımız zaman 200'lük EMA'nın üzerinde seyrettiğini görüyoruz. Yükselen bir trend mevcut. 20.54 seviyelere Ulaşmış daha önce. Ben bunun yaklaşan temettü ödemesiyle beraber hızlı bir şekilde 16.27, buradaki sizin de gördüğünüz 16.27 direnç seviyesini aşması ile birlikte 21.54'e ulaşacağını düşünüyorum arkadaşlar. Gene de bu bir yatırım tavsiyesi değildir her zaman söylediğim gibi. Ama en geç bir yıl içerisinde olmasını beklediğim fiyat bu ki en geç dememin de sebebi aslında bunun daha da kısa bir süre içerisinde gerçekleşeceğini düşünmemden kaynaklanıyor. Fakat dediğim gibi piyasa koşulları her zaman rasyonel bir şekilde ilerlemeyebiliyor. Ona göre risk almanızı tavsiye ederim. 21.54 bizim Alarko Gayrimenkul için hedef fiyatımız oluyor. Son olarak değinmek istediğim bir konu var. Bazı gezindiğim internet sitelerinde işte Alarko için Eurobonds <clears throat> ve işte Hillside işletmesiyle alakalı sadece bir gelir elde ettiği ile ilgili olumsuz yorumlar gördüm ama yani şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bir gayrimenkul ne yapar? Yani bir gayrimenkul yatırım ortaklığı ne yapar? Yaklaşık 10'dan fazla bir gayrimenkul var bu şirketin. Onlardan düzenli biçimde kira geliri elde ediyor ki bundan da önemlisi değer artışları söz konusu. 270 milyon 2018'e göre bir değer artışı söz konusu arkadaşlar ve bunu bilançoya kar olarak yazdırabiliyor. Düşünün, çok iyi bir rakam bu. Bunun yanında kur farkı zararı ne kadar olursa olsun ki doların 2019 aralığına göre en kötü ihtimalle aynı kalacağını bile varsayarsak bu şirket kar etmeye devam edecek, yatırım yapmaya devam edecek. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte sizin de kendi analizinizi yaparak bu şirketin yatırım yapılabilir bir şirket olduğunu göreceğinizi umuyorum arkadaşlar. Bugünkü analizimiz bu kadar. Daha sonra yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.